Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar kentte macerasına çıkacağız. Arkadaşlar Kaan da video çekiyor. Kaan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Kaan Kartal arkadaşlar. Kanalı yakında e, yakında bizim bizimle beraber yayında olacak. Arkadaşlar her zamanki şeyimiz el bırakmak arkadaşlar. El bırakan kişi de produr. Kaan'a bir şey oldu orada. Kaan dikkatli ol, çarpacağım. Baba. Arkadaşlar bir de ben böyle yön değiştirebiliyorum. Hop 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 hop. Mesela bak şu köşeye geçmek isteyeyim geçebiliyorum. Şu köşeye geçmek istiyorum geçebiliyorum. Dümdüz gitmek istiyorum, bakın ellerim burada geçebiliyorum. Şu an ellerimi aldım. Şekil hemen yapayım. Arkadaşlar bir şekil istediler. O zaman biz de şekilimizi yapalım.
Görüyor musunuz mu arkadaşlar?
Arkadaşlar bizde bir şekilimiz var yani.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Kent.
Orman. Kent ormanına bir yakın. İyi bakalım.
Hop hop.
Biraz kent ormanına bir yakın.
Aynen. Kentin ormanı gibi bir yer.
Evet işte. Burada herkes gülüyor, oynuyor.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Arkadaşlar bakın dönebiliyorum. Bakın ellerim bırakılıp döndüm. Ama arkadaşlar tutmam lazım şu an. Arkadaşlar. Hop hop hop. Oha! Arkadaşlar yanlışlıkla kaldırma çıktım. Ar Aga dur dur yanlışlıkla kaldırma çıktım. Ah! Ya. Aga dur çıkamıyorum. Arkadaşlar hadi be. Oh be çıktık. Neyse buradan aşağıya basacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kamera düzeltiyorum orada. Oba arkadaşlar Kaan'ın yanına geldik bak.
Salak gibi şey yazıyor. Havuza girmek tehlikeli ve yasaktır. Havuz suyu ilaçlıdır. Elektrik akımı vardır. Lütfen havuzu çöp çöp atmayın. Aynen. Asmıyoruz diyor.
<laughs> Suyun içine bisikletle girdim.
Arkadaşlar bok götürüyor dere.
Aga tut. Bisiklet kayıyor. Aga bisiklet kayıyor, tut şunu. Aga tut, bisiklet kayıyor.
Çıkaralım mı lan?
Abi sen. Aga tut, ben de kayacağım şimdi. Aa, tut lan.
Salak ya.
<laughs> Salak ölüyor. Aga bisiklet suyun içine girdi.
Mal ya. Öyle arkadaşlar bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar suyun içine girdi bisiklet yanlışlıkla.
Arka Aa! Çiçek gel. Aa! Gerizekalı hadi yürü gidelim.
Hadi gidelim.
Buralı. Arkadaşlar gördünüz zaten yanlışlıkla geberiyorduk, suyun, suyun içine gidiyorduk. Arkadaşlar bu dağ gibi bir yer buldum, oraya çıkacağım. Oh, çıktım. Kaan doğru karardı arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza lastikler full ıslak. Yanlışlıkla suyun içine girdim.
Ay ölüyordum.
Gel gel.
Nerede? Aga ben oradan giremem. Telefonu mu?
Arkadaşlar Kaan buraya gelemiyor. Adamlar benim. Oh my god, oh my god, oh my god. <laughs> Arkadaşlar Kaan.
Aa!
Aa!
Ananı yılan var.
Aa, hadi kanka ben basıyorum.
Aga buradan.
Ah! Evet kanka. Arkadaşlar bugün kendisi doğru yol alacağız hadi. Kanka bin bisikletine.
Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Arkadaşlar bittikten sonra videomuz biter. Amına.
<laughs>
Oh! I love you. Love you. I love you. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu, bu serinin devamı için yüz bin like.
E, on bin like. Anasının ağzı olun, daha kanalı yeni açıyorsun.
on, on, on bin like.
on.
on, on bin like gelirse bu videonun devamı gelecek ve yorumlarda istediğiniz, gitmek istediğimiz yerleri bize söyleyiniz arkadaşlar.
on like.
Bye bye.
Arkadaşlar Kaan video bitirişini yaptı. Daha demin de beni, beni döveceğim diye arkadaşlar bisikletten düştü geri zekalı. Arkadaşlar hadi kente doğru.
Ya bisiklet.
Zorla Kaan ikna ettim.
Ya tam da videoyu kapat arkadaşları göstersin.
Arkadaşlar e, Kaan'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kaan Kartal yakında hizmetinizde arkadaşlar kanal. Değil mi Kaan'cığım?
İsmimi Kaan Kartay Can, Kaan Kartay Can yapabilirim. Kaan Kartay Can.
Ee,
Hatta Kaan Can, Kaan Can yapacağım arkadaşlar ismimi. Oradan videolarıma bakıp e, beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. Kaan Can ismim.
arkadaşlar.
Ama çıkmazsa Kaan Kartay yazınız da olur. İki isim kullanacağım. O yüzden. Ama siz bana Kaan Can yazsanız iyi olur.
Arkadaşlar biz şu yokuşu çıkarıyoruz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Duvara çarptım eyvah.
Arkadaşlar ben bu arkadaşımdan istediğimi istediğimde o bana veriyor. Bak mesela şimdi ön sibon ver desem verir.
Evet arkadaşlar.
Aga bana bir ön sibon versene.
Ee, neyse. Arkadaş.
Şurada verirsin aga, sıkıntı yok.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Şerefsiz arkadaşlar.
Ya arkadaşlar mal gibi sokuyor kentte. Arkadaşlar burası orman.
Arkadaşlar şu an kent ormanı, kent ormanındayız. Kent orman.
Ya.
Şu an kentin girişindeyiz. Arkadaşlar bakın sizin, sizin için
Arkadaşlar yazık ya, bu çocuğu bir on bin like yapın ya.
arkadaşlar beni bir üç yüz dört yüz abone yapın. Ya iki yüz abone yapın arkadaşlar beni.
Yani
Son olarak on bir abone daha olmamız lazım. on bir abone daha aldıktan sonra iki yüz abone ulaşacağız.
çocuk sizden çok fazla şey istemiyor abi.
Oh, girdik nihayet şu yola. Arkadaşlar bir de sizin için merdivenlerden düştüm. Merdivenlerden indim. Videoyu kanalda uzun hali olarak bulabilirsiniz. Arkadaşlar ana caddeye çıktık kente gitmek için. Hadi gidelim. Arkadaşlar burada indim arkadaşlar. Çünkü çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü merdivenden indim arkadaşlar. Hatta bir tanesinde düştüm.
Hadi bakalım.
O video şu anda kanalda yayında olacak. Çok zor. Arkadaşlar gerçekten de. Arkadaşlar şu an gerçekten öldüm. Çok. Kaan, Kaan bekle lan. Arkadaşlar Kaan daha iniyor şu an aşağı.
Kaç deli bunlar, kaç. Sıkıntılı bunlar.
Arkadaşlar biri geldi. Gitme gitme sıkıntılı bunlar diye şey yaptı. Arkadaşlar ne oluyor anlamıyorum. Şu an arkadaşlar Kaan nerede onu bile bilmiyorum. Şu an elimde taşıyorum ama telefonda üst geçitteyiz. Telefon düşüyordu. Neyse. Sizin için arkadaşlar korkudan hızlıca aşağı ineceğim. Kaan nerede onu da bilmiyorum. O ileride bekliyor arkadaşlar. Oo. Gerçekten arkadaşlar hızlı bir Gidiyoruz. Kamera kamera da görünmüyor. Bas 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 bas. Hiç durma kanka.
Aga kentten direkt aşağıya. Kentte bir saniye bile durmak yasak.
Arkadaşlar şu an geldik. Arkadaşlar geldik, şu an kentteyiz. Gördüğünüz gibi burası çocuk acili. Kent meydanına geldik nihayet. Sizin için şuralardan atlayacağım. Sizin için bir de arkadaşlar. Şöyle böyle bir tane.
Bir dakika, benim telefon yok.
Arkadaşlar Kaan'ın telefonu telefonu açık. Oldu, fermuarı açık unutmuş. Düştü zannetmiş, meğerim ki cebindeymiş.
Tamam.
Telefon iPhone on bir arkadaşlar. Pardon, iPhone bir. Ay, iPhone bir nereden çıktı? iPhone on bir.
iPhone bir ne alaka? iPhone bir yeni nesilde kalmadı.
İşte diyorum ya. iPhone bir nereden çıktı? Kaan.
Buraya mı verdim?
Ee, kamerayı teslim ediyorum.
Bisikletimi çalarlar.
Yok kanka, ben buradayım. Al.
Ben zaten yapıyorum demin doktor bey.
Arkadaşlar kanal şu an açık. Bak kanka. Şura. Bak şu.
Aga ben korkuyorum ama bisikletimi çalarlar.
Yok kanka. Gider bura var ya. Evet. Orada çek. Bak güzel çek. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok güzel bir işte. Bunlar benim için dediğim gibi arkadaşlar. Hiçbir şey çekmemiş. Al şunu çek. Çektim. Arkadaşlar. Çekti mi çekmedi mi bilmiyorum şu an. Arkadaşlar videoda bakacağım. Neyse. Arkadaşlar Kaan orada. Şimdi arkadaşlar bir küçük merdivenler var. Oradan ineceğiz. Yani öyle dik merdivenler değil. Ama dik merdivenler de var. Arkadaşlar neyse biz burada videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın.